Sedef hastalığının takibinde bir şey fark ediyoruz. Hastalara bir müddetten sonra kronik seyirli bir hastalık olduğu için ve bıktırıcı aslında bir e, karakteri olduğu için bu rahatsızlığın e, bir müddetten sonra artık çok doktorlara da güvenmiyorlar. E, çünkü bıkıyorlar, sürekli kortizonlu merhemler, sürekli bilmem ne ve hasta artık o şeyini kaybediyor, e, güvenini kaybediyor maalesef. E, ve yavaş yavaş farklı alternatif, onun bunun tavsiyesiyle farklı alternatif tedaviler aramaya başlıyor. Mesela ne bileyim e, bitkisel çözümler arıyor, e, farklı farklı e, alternatifler var. Mesela halk arasında bilinen e, sülük tedavisinden yararlanıyor veya kaplıcalardan yararlanıyor. Bu yollardan yararlanmayın demiyorum. E, tabii ki gidip ölçerek, biçerek e, ve bilinçli hareket edebilirsiniz. Ama bunu bilin ki e, psoriazis, sedef hastalığı bulaşıcı bir hastalık değil. E, sizin ömrünüzü kısaltmayacak. Aslında önemi olmayan bir rahatsızlık. Ha, sizin konforunuzu etkiliyor veya sizin e, hayat şartlarınızı biraz etkiliyor. Ancak mutlaka e, alternatif yolların size zarar verip vermeyeceğinden emin olmanız lazım. Zarar verebilirler mi bunlar size? Bunu dikkat etmenizi bu konuya istiyorum.